Arkadaşlar herkese merhabalar. 22 Eylül Çarşamba günü paylaşmış olduğumuz iddaa kasa kuponumuz kazanmıştır. Bugüne dair videoyu arkadaşım çekmişti. Daha önce de sizlere ifade etmiştik. Kanalı iki kişi yönetiyoruz. Bazı zamanlarda videoyu ben çekiyorum. Bazı zamanlarında arkadaşım çekiyor. Yani ses farklılığı gelirse bu konuda bilginiz olsun. Bilmeyen arkadaşlara da özellikle bildirmiş olalım. Çarşambaya dair iki tane maç vermiştik. Gaziantep Futbol Kulübü Başakşehir maçına 2.5 gol alt seçeneğini vermiştik. Ve dakika 1'de Gaziantep golü buldu. Hatta Süper Lig'de en erken gol, şu ana kadar atılan en erken gol unvanına sahip oldu Muhammed Demir. 9. saniyede golü kaydetti. Maç o şekilde tamamlandı. 2.5 alta dün paylaştığımızda 1.64 veriyordu. Daha sonradan oranda düşüş meydana gelmiş. 1.56'ya düşmüş. Dün paylaştığımızda dediğim gibi 1.64 oranımız vardı. Diğer maçımız biraz zorlandı ama kazanmış oldu. Metz PSG maçı Fransa Lig 1'den tahminimizi sizlere iletmiştik. Aslında oranı biraz daha arttırmak, maç tamamlamak için vermiştik. Paris Saint Germain kazanır seçeneğini sizlere sunmuştuk. 1.22 orandan paylaştık. 1'i 15'e düşmüş. Tabi burada oran düşüktü ama oranı biraz 1.64'te tamamlayarak 2'ye yakın bir oran çekmek istedik. Bu yüzden vermiştik. 5. dakikada PSG öne geçti. Daha sonra 39'da Metz beraberliği yakaladı. 90+5'te gelen Hakimi'nin golüyle maçı 2-1 kazandı Paris Saint Germain. Tahminimiz kazanmış oldu. Şimdi sizlere emek veriyoruz arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı olarak videomuza beğeni ve yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir de dün de arkadaşım duyurusunu yaptı sizlere. Telegram grubumuz var. Ücretsiz bir şekilde tahmin paylaşım yapıyorduk. Uzun süredir paylaşım yapamadık. Özellikle yaz aylarında maç olmamasıyla birlikte tahmin paylaşımı yapamadık. Ama orada da aktif olmaya başladık artık. Aktif tahmin paylaşımları yapacağız. Özellikle hafta sonu, hafta içi maçlarından bülten geniş olduğunda güvendiğimiz tahminleri sizlere paylaşacağız. Yine YouTube VIP'de, YouTube Katıl VIP'de tahminlerimiz devam ediyor. Kale tahminlerimizi vermeye devam ediyoruz. Telegram ücretli grubumuz var. VIP gruba, YouTube VIP grubuna gelmek istemeyenler Telegram VIP grubuna gelebilir. 2 aylık 100 TL'lik ücreti var arkadaşlar. Gelmek isteyenler de Instagram'dan bana ulaşabilirler. Kale tahmini veriyorum. Özellikle bugün Real Madrid Mallorca maçına 2.5 gol üst tahminini paylaşmıştım. İlk yarıdan çok rahat bir şekilde gelmişti. Bunun da hatırlatmasını yapalım. Şimdi 23 Eylül Perşembe'ye dair tek maç belirledim. Tek maç vermeyi düşündüm. Geriye kalan maçlardan dediğim gibi güvendiğim maçları yine Grupta paylaşacağım. Ücretsiz grupta. Muhakkak gelin arkadaşlar. Açıklamada mevcut. Videonun açıklama kısmına gelirseniz eğer orada Telegram linki diye bir link var. Linke tıklamanız halinde Telegram grubumuza geleceksiniz. Orada da aktif paylaşımlar, ücretsiz bir şekilde paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Şimdi Süper Lig 6. hafta mücadelesinden Fenerbahçe Giresunspor maçının tahminini sizlere paylaşmak istiyorum. Ülker Stadyumunda oynanacak. Maçın hakemi Cüneyt Çakır. Fenerbahçe hafta sonunda oynanan, pazar günü oynanan maçta Başakşehir'e 2-0'lık kötü oyunla kaybetmişti. Ama onun öncesinde Frankfurt mücadelesi vardı. 90 artıda penaltı pozisyonu oldu, penaltı kaçtı, gol oldu, gol iptal edildi. Ama çok iyi bir mücadele vardı. Oyuncular çok yorulmuştu. Bir de Başakşehir maçı üstüne gelince yine bir yorgunlukla birlikte Fenerbahçe kendi oyununu oynayamadı. Ve evinde seyircisi önünde Giresunspor'u konuk edecekler. Giresunspor'da lige yeni çıkan ekipler arasında ama henüz galibiyeti yok. Ve ilk puanını da hafta sonu aldı. 4 mağlubiyeti var, beraberliği var. Beraberliğinde hafta sonunda oynanan maçta Konyaspor'a karşı 0-0 biten maçla aldılar. Aslında kadroları çok kötü değil ama bu lige göre bence yetersiz. Hani bu kadar takımlar, Anadolu takımları da çok önemli transferler yaptı. Özellikle Adana Demirspor, Balotelli gibi yıldız oyuncuları getirdi. Yani Giresunspor biraz pasif kaldığı için ilk 5 haftada istediğini alamadı. Ligde tutunabileceklerini çok düşünmüyorum. Çünkü kadroları kısıtlı. Yedekten gelen oyuncuları da çok zayıf görüyorum ben. Fenerbahçe'nin çok rotasyonlu bir kadrosu var. Sakatları olmasına rağmen yine yedekten gelecek çok önemli isimler var. Ve bu maçla birlikte Başakşehir maçını unutturacağını düşünüyorum. Özellikle rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada 10 puanı var. Kazanması halinde 13 puanla ikinci sıraya kadar tırmanacak. Trabzon'un da puan kaybını bekleyecek. Galatasaray kaybetti. Beşiktaş 3-0'dan skoru koruyamayıp 3-3 oldu. Bu maçta Fenerbahçe'den mutlaka galibiyet bekliyor Fenerbahçeli taraftarlar da. 1.27 oran düşük. Bu orandan direkt oynayabilirsiniz. Yani kesin olsun, garanti biraz daha yakın olsun istiyorsanız oynayabilirsiniz. Hiçbir tahminin garantisi yoktur ama Fenerbahçe'den yarın büyük bir ihtimal galibiyet bekliyorum. %90, %95'lik oranda. Ben oranı yükseltmek için ve tek maç verdiğim için ilk yarı bir seçeneğine yöneliyorum. Fenerbahçe genelde ligde oynadığı maçlarda ilk yarılara hızlı başlıyor. Hızlı özellikle 15-20 dakikada rakibe çok pres yapabilen bir takım. Çok hızlı pres yaptığı için top kayıplarını sağlıyorlar. Top kayıplarıyla birlikte çok önemli pozisyonlara girebiliyorlar. Bu yüzden ilk yarıda bence gol bulacaklardır ve ilk yarıyı önde kapatacaklardır. Giresunspor'da bu kadar moral bozukluğu varken, bu kadar da oyuncular motive olamamışken Fenerbahçe ilk yarıdan fişi çekeceğini düşünüyorum. İlk yarı bir seçeneği 1.68 orandan makul seviyede, makul güzel bir orandan deneyebilirsiniz. Ama ben biraz daha Yüksek miktarlar basacağım diyen arkadaşlar ve yurt dışında oynayan arkadaşlar varsa Fenerbahçe galibiyetini oynayabilir 1.27 orandan. Fenerbahçe'den de dediğim gibi galibiyet bekliyorum. %95 oranında. Futbolda tabii ki aksilikler olabilir ama evinde Giresunspor'a kaybedeceğini, puan kaybedeceğini düşünmüyorum. İlk yarı bir seçeneğim, ilk tercihim. İkinci tercih daha yakın, daha kesin gözüyle baktığım tercih de maç sonucu 1 arkadaşlar. Geri kalan maçlar şu şekilde göstereyim. Güzel tahminler var yarın. Güzel maçlar var yine. İtalya'da var, İspanya'da var. Bu yine Süper Lig'de maçlar var. Bu tahminleri de dediğim gibi ücretsiz Telegram grubumuzda da tahmin paylaşımı yapabilirim. Onun haricinde Katıl VIP'de tahmin paylaşımı yapıyorum. YouTube Katıl VIP'ye gelebilirsiniz. Orada 60 TL'lik ücret var ama ben 2 aylık katılmak istiyorum diyenler varsa 2 aylık 100 TL yaptım. Telegram grubundan daha hızlı alabilirsiniz tahminlerimi. Telegram grubuna 2 aylık 100 TL gelmek isterseniz katıldaki maçları veriyorum. Kale tahminlerim, canlı bahis tahminleri paylaşıyorum. Bunları almak için Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram'dan katılmak istiyorum derseniz IBAN göndereceğim. IBAN ücreti göndermeniz halinde gruba alacağım arkadaşlar. Videomuza bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve ücretsiz Telegram grubunu hem açıklama kısmına hem yorum kısmına da bırakacağım. Oradan tıklayarak linki mutlaka ve mutlaka katılın. Takibi alın. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Sizler için çalışıyoruz. Sizler için çabalıyoruz. Sizlere kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen siz de bizlere destek olmak için videomuzu beğenip yorum yaparsanız bize sadece bu yetecektir. Bizi baştan beri destekleyen, bize gönül veren arkadaşlara buradan da selam olsun diyorum. Videoyu dediğim gibi bazen ben çekiyorum, bazen diğer arkadaşım çekiyor. Ses farklılığından yanılgı olmasın. Tekrardan ifade edelim. Kanalı iki kişi kullanıyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Umarım Perşembeyi de kazançlı kapatırız. Hafta sonuna güzel bir mevlayla girmeyi temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.